Merhaba arkadaşlar, ben Orçun Öztürk. Öğretim C# kursunda bu dersimizde statik sınıflar veya static classes konusunu işleyeceğiz. İsterseniz yüzeysel olarak bir bahsedelim statik sınıfların ne olduğundan ve hemen programımız içerisinde kullanmaya başlayalım. Ve ben size ilerledikçe neyi neden yaptığımızı ve arka plandaki mantığın ne olduğunu açıklamaya çalışayım. <clears throat> Statik sınıflar genelde sınıf nesnesi oluşturmadan içerisindeki metotlar, property'ler gibi, yani sınıf içerisindeki bulunan elemanlara erişmek için kullanılan sınıf türleridir. Genel olarak statik sınıfların tanımını böyle yaparız. Peki bunların içerisinde ne bulunabilir diye bahsedecek olursak, sadece statik türünden değişkenler veya property'ler bulunur. Dolayısıyla statik olarak oluşturduğunuz bir nesne içerisinde, bir pardon sınıf içerisinde sadece statik türünden elemanlar oluşturabilirsiniz. Ben bu proje içerisinde hesap diye bir tane sınıf oluşturmuştum daha önceden. Daha doğrusu bu, sizin de gördüğünüz gibi boş bir dosya bu şu anda. Ve bunu bir statik sınıf türüne de çevireceğiz ve bunu programımız içerisinde kullanmaya çalışacağız. İlk olarak abstract ve partial veya sealed sınıflarda gördüğünüz gibi bu sınıfların türünü değiştirmek için kullanabileceğimiz kelimeyi hemen sınıf ifadesinden önce, yani class ifadesinden önce kullanıyoruz. Dolayısıyla şöyle bir şey yapacağız burada. Buraya static ifadesini yazacağız. Bu ifadeden hemen sonra şu anda statik bir sınıf oluşturduk ve bu sınıfı kullanabiliriz. İsterseniz normal bir tane burada değişken oluşturalım. Public int diyelim buna ve bu int'in içerisinde de x değeri olsun. Ve buna eşittir 10 diyelim burada. Şimdi dikkat ederseniz ben burada normal bir tane statik bir tane sınıf oluşturdum ve içerisinde normal sınıflarda oluşturduğum türden bir değişken oluşturdum. Bunu program içerisinde gidip kullanmaya çalışırsam ben şöyle bir şey yapalım. Hesabın nesnesini oluşturalım. Hesap diyelim buna da. Eşittir new. Dikkat ettiğinizde aynı abstract sınıflarda olduğu gibi burada bunun nesnesini oluşturmama benim yardımcı bile olmuyor burada. Dolayısıyla bir hatanın olduğunu görüyoruz en baştan. Bunu çalıştırmaya kalktığımızda ise bize bir hatanın oluştuğunu söylüyor. Bu hataya bakarsak bu sınıf içerisinde instance member, yani nesne oluşturulduğunda nesne içerisinde kullanabilecek türden değişkenler oluşturamayacağımızı söylüyor. Peki bunu nasıl yapmalıyız? Nasıl değiştirmeliyiz? Türden önce bunun statik olduğunu belirtmemiz gerekiyor kullanmak istiyorsak. Ctrl F5'te şu anda çalıştırırsak yine bir hatanın olduğunu söylüyor. Bu sefer de hata farklı bir hata yalnız. Şurada hesabın nesnesini oluşturamayacağımı söylüyor. Daha biraz önce bu hatayı atlamıştı. Bunun nesnesini oluşturamayacağımı söylüyor. Bunu kaldırırsak Ve bunu bir yorum haline getirelim ve tekrar çalışalım. Şu anda herhangi bir hatanın olmadığını görüyorsunuz. Bunların nesnesini oluşturamıyoruz. Peki bunlar içerisinde oluşturduğumuz değişkenleri nasıl kullanırız veya içerisindeki elemanları nasıl kullanırız? Burada console writeLine'dan biraz bahsetmek istiyorum. Dikkat ederseniz console writeLine yapısında ne var? Sınıf ismi console ve içerisindeki writeLine metodu var, değil mi? Ve bunun nesnesi, bu da bir sınıf arkadaşlar ve bunun nesnesini biz oluşturmadan kullanabiliyoruz. <clears throat> Dolayısıyla console writeLine statik sınıfların en başta gelen örneklerinden bir tanesi olarak kullanılabilir. Biz yine aynı şeyi yapmamız gerekiyor eğer bizim oluşturduğumuz sınıf içerisinde bunu kullanmak istiyorsak. Dikkat ederseniz burada bir tane x değişkeni belirdi. Dolayısıyla biz bunu şu anda kullanabiliyoruz. Peki diğer özelliklerinden bahsedelim. Statik sınıflar içerisinde başka neler yapabiliyorum? Şunu şu anlık yorum haline getiriyorum. Çünkü çok farklı şeyler yapacağız. Ben sadece ilerledikçe ya da bunu bırakalım. Olduğu gibi bırakalım bunu. Sadece yorum haline getirelim. Çünkü değişik şeylerden bahsedeceğim burada. Sınıfların new ifadesiyle kullanarak bunların nesnesini oluşturamayacağımızdan bahsetmiştik biraz önce. Bunun nedeni aslında şudur. Çünkü sınıflar, statik sınıflar .NET Framework Common Language Runtime tarafından otomatik olarak yüklenirler. Yani class loader denilen bir olgu var ve class loader sınıflarınızı yüklerken bu sınıfların statik olup olmadığına bakar. Statik oldukları takdirde otomatik olarak yüklediğinden bunlar programınızın çalışmaya başladığı esnadan nesnesini oluşturmadan, daha doğrusu arka planda sizin için bunun nesnesini oluşturmuş gibi bir olgu oluyor. Dolayısıyla bunlar programınız, uygulamanız çalışmaya başladığı esnada sizin için kullanıma tamamen açıktır. Bunları istediğiniz herhangi bir nesnesini oluşturmadan herhangi bir yönde kullanabilirsiniz. Statik sınıflar hakkında bahsedebileceğimiz başka özellik ise bunlar sealed türündendir. Dolayısıyla statik sınıfların asla kalıtımını alamazsınız arkadaşlar. Yani bunlar arka planda sealed olarak oluştururlar ve kalıtıma tamamen kapalıdırlar. Bahsedeceğimiz bir başka özellik burada. Normal sınıflardan bir başka farkı ise bunun instance constructors. Yani nesnesi oluşturulurken kullanılacak olan kurucuları burada oluşturamayız. Hemen bunun örneğini yapalım isterseniz. Bir tane constructor oluşturalım. Dikkat ederseniz normal herhangi bir sınıfta, yani bu statik olmamış olsaydı bu sınıfta şöyle bir constructor kullanacaktık. Ve bunu çalıştıralım isterseniz. Ctrl F5 ile çalıştırdığımızda bize yine bir hata verdi. Bu hataya bakalım isterseniz. Burada bize aynen biraz önce bahsettiğimi söylüyor. Instance constructor kullanamayacağımızı söylüyor. Peki constructor kullanabiliyor muyuz? Evet, constructor kullanırız. Çünkü constructor'lar sadece nesnesini oluştururken kullanılmıyor. Bununla beraber ilk sınıf içerisinde bir takım şeyleri ilklendirmek için de kullanılıyor. Dolayısıyla burada Static türünden bir constructor oluşturabiliriz. Fakat bu da bunu sadece static kelimesini benim yaptığım gibi static ifadesini ekleyerek bunu yapamayız. Çünkü göstereyim bunun nedenini. Ctrl F5 ile çalıştığımda bunu yine bir hata veriyor bu. Ve bu hataya dikkat ederseniz access modifier kullanılamayacağını söylüyor. Dolayısıyla ben constructor'lar üzerinde, statik sınıflarda bulunan constructor'lar üzerinde public modifier da kullanamıyorum. Dolayısıyla oluşturacağım constructor yani kurucu şu türden olması gerekiyor. Ctrl F5 ile çalıştırdığımda bunu şu anda herhangi bir hata olmadan programımızın çalıştığını görüyoruz. Peki başka neler var? Biraz önce bahsettiğimiz gibi bunlar diğer bakışta aslında, yani statik sınıfları bir de şöyle açıklamak istiyorum ben size. Başka bir bakış açısından bakarsak bunları, içinde sadece statik elemanların bulunduğu ve private erişim seviyesine sahip olan bir constructor oluşturursak bu sınıf içerisinde, yani ta baştan açıklayayım şunu. Bir tane sınıfımız var ve bu sınıf içerisinde oluşturduğumuz elemanların hepsi statik türünden. Ve bu sınıf içerisinde yine oluşturduğumuz constructor ise private erişim seviyesine sahip. Şimdi bu sınıfı düşündüğünüzde aslında statik sınıflarda tamamen bu işlem aynı bu şekilde bakılabilir statik sınıflara. Çünkü statik sınıfların nesnesini oluşturamayız. Dolayısıyla private erişim seviyesine sahip olan bir constructor oluşturduğumuzda sınıf içerisinde bu sınıfın nesnesini oluşturmamız mümkün değildir. Çünkü private erişim seviyesi tamamen dışarıdan gözükmediği için bu constructor'ı kullanıp <clears throat> sınıfın nesnesini oluşturamayız. Ve içerisinde sadece statik elemanların bulunduğu için bu statik elemanları, yani statik elemanları aslında sadece statik sınıflar içerisinde değil, normal nesne sınıfları içerisinde de statik elemanlar oluşturabiliriz. Bunlara baktığımızda mesela bizim şurada örneğimize bakarsanız burada statik türünden bir main metodumuz var. Yani bu da bir statik elemandır başka açıdan baktığınızda ve bu statik olmayan bir sınıf içerisinde, yani burada baktığınızda program içerisinde bulunuyor. Hemen bir tane daha somut bir örnek oluşturalım isterseniz. Burada şöyle bir şey yapalım. İki tane statik türünden değişken oluşturalım. Ya da değişken aslında hiç gerek yok. Şöyle bir şey yapabiliriz. Statik metotlar oluşturalım. Burada public static, hatta integer türünden olsun bu. Topla diye bir metod oluşturalım. Ve daha önce yaptığımız örneği, hesap örneğini hatırlarsanız. Burada ne yapmıştık? Int x demiştik ve int y demiştik. Burada ise return X artı Y diyeceğiz. Bunu daha önce birkaç örneğimizde, metotlarda özellikle kullanmıştık. Ve şimdi de programımız içerisinde bunu kullanalım. Console WriteLine kullanalım burada. Console WriteLine'dan tekrar bahsediyorum. Bu tek bir başka değişik statik metot türü, statik sınıf türü. Burada dikkat ederseniz, tekrar baştan alayım bunu. Hesap sınıfı içerisinde topla metodu var benim kullanabileceğim. Topla metodunu baktığımda benden iki tane integer istiyor. 10 ve 12 verelim buraya. Yani sonuç 22. Ve Ctrl F5 ile çalıştırırsak bunu ekranda 22'nin belirdiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu yöntemimiz, bu oluşturduğumuz sınıf kullanılabiliyor. Bunu en başta bahsetmiştim. Statik sınıflar hakkında bundan tekrar biraz daha bahsetmek istiyorum. Statik sınıfları genelde şu tür ortamlarda kullanırsınız. Bir, yapmak istediğiniz bir tane metot var, bir tane olay var. Mesela console writeLine gibi. Console writeLine ne yapıyor? Bunu bir düşündüğümüzde ne yapıyor console writeLine? Ekrana sadece bir takım parametreler alan bir metot bu. Yani integer türünden, boolean türünden ve değişik parametreler alabilen bir metot. Ve bu metot sadece ekrana bunları yazdırıyor. Dolayısıyla yaptığı işlem aslında aynı. Yani bir takım parametreler alıyor, bunları ekrana yazdırıyor. Console WriteLine'ın fonksiyonu herhangi bir zaman değişmiyor. Ve dolayısıyla bu tür kullanışa sahip olan bir sınıfı her kullanmak istediğimizde bunun nesnesini oluşturmak zorunda kalsaydık bu biraz kötü bir yazılım örneği olacaktı. Neden? Çünkü ben 20 yerde sınıfımın içerisinde 20-30 yerde kullanmak istiyorsam, farklı yerlerde kullanmak istiyorsam herhangi bir metodu, bunun her zaman sınıf içinde bulunduğu sınıfın nesnesini oluşturmak zorunda kaldığımda bu tamamen bir zaman kaybına ve kötü bir tasarıma neden olacak. Dolayısıyla bu tür sınıfları kullanabilmem için bunları statik türünden oluşturup, dolayısıyla Common Language Runtime'ın bunların benim için otomatik olarak oluşturmasını ve bunları program çalıştığı esnada nesnesini oluşturmadan kullanabilmek istediğimi belirleyebilirim. Şimdi bunlardan başka bir örnek verecek olursak, yani buradan console writeLine ile ilgili bir örnek verdik ama buna başka bir örnek verecek olursak, bir şirketin adresini tutan bir yapıya sahip olduğunuzu düşünün. Yani bu bir sınıf yapısı içerisinde sadece elinizde olan adresin adresi, telefon numarası, yani şirkete ulaşmak için kullanabileceğiniz bir takım bilgiler. Ve bu bilgileri Programınız içerisinde değişik yerlerde kullanmak istiyorsunuz. Yani hem print çıktı alırken alt bölümünde bunları yazmak istiyorsunuz ya da üst bölümünde, artık her neredeyse, ya da herhangi bir mektup göndereceğinizde zarfın üzerine bunun çıktısını almak istiyorsunuz. Değişik işlemler yapmak istiyorsunuz. Şimdi her bu firma detaylarını, şirket hakkındaki bilgileri almak için bunun nesnesini oluşturmak zorunda kalmış olsaydınız bu yapının, bu sınıfın, yine bu da kötü bir tasarıma neden olacaktı. Dolayısıyla bu tip ortamlarda yine bunları statik olarak oluşturup programınız içerisinde kullanabilirsiniz. Dolayısıyla kullanış açısından size verebileceğim örnekler bu tür örnekler. İsterseniz burada yapabileceğimiz, dikkat ederseniz yapabileceğimiz her şeyden bahsettik burada ama isterseniz bunları toparlayıp bir dersimizi sonlandıralım. Nelerden bahsetmiştik? İçerisinde statik olan bir sınıfta aslında içindeki tüm elemanların statik olduğundan bahsetmiştik. Ve bu şekilde kullanabileceğinden bahsetmiştik. New ifadesi kullanarak bunların nesnesini oluşturamayacağımızdan bahsetmiştik. Çünkü nedenini de Common Language Runtime'ın bunun otomatik olarak yapmasından bahsettik. Bunların sealed türünden olduğundan bahsettik. Yani bunların kalıtımını alamayacağımızdan bahsettik. Instance constructor'ın olamayacağını ve constructor oluşturduğunuz takdirde bu constructor'ların statik olması gerektiğini ve access modifier olamayacağını bahsettik. İçinde statik olmayan bir türden bir değişken oluşturamayız. Dolayısıyla bu da önemli bir nokta. Ve aslında bunların private constructor'a sahip olan ve içerisindeki tüm elemanların statik türünden olan normal bir sınıfa benzediğinden bahsetmiştik. Kullanımından biraz bahsettik ama size son olarak bir şey daha göstermek istiyorum. Şurada yine hesap dosyası içinde başka bir tane sınıf daha oluşturayım ben. Ve burada isterseniz class deneme diyelim bunun ismine. Ve bu, dikkat ederseniz normal bir sınıfımız bu. Şimdi bunları aynı dosyada oluşturuyor olmam bu iki farklı sınıfı bunların aynı sınıf olduğu anlamına gelmiyor. Bunlar sadece aynı dosya içerisinde bulunan iki farklı sınıflar ve dikkat ederseniz ikisi de net öğretim sınıflar isim alanı ismindeki isim alanlarından da bahsedeceğim ben farklı bir dersimizde. Şimdi bunun içerisinde şöyle bir şey yapalım. Yine statik türünden, pardon, public static int topla diyelim. Ve burada da int x alalım ve int y alalım. Şimdi bunu biraz düzeltelim tabii biraz.
Ve yine return x artı y diyeceğiz. Şimdi burada deneme olmasına rağmen, yani deneme sınıfının statik olmamasına rağmen <clears throat> şu sınıfımızın içerisinde bir tane statik metot bulunduğunu görüyoruz. Ve bunu kullanmak için de aslında yaptığım şey tamamen aynıdır. Bunu bir göstermek istiyorum ben size. Tam olarak ne istediği, ne anlatmaya çalıştığımı gösterebilmek amaçlı. Şurada deneme diye bir tane sınıf oluşturmuştuk ve bu denemenin bir nesnesini oluşturalım isterseniz. Deneme. Burada deneme içerisindeki metotlara baktığımızda topla metodu burada bulunmuyor. Neden topla metodu burada bulunmuyor? Çünkü statik metotlar, statik türünden bulunan herhangi bir şey bir nesneye ait değildir. Bir sınıfa aittir evet, ama bir nesne ile özelleştirilmiş <clears throat> şeyler değildir bunlar. Dolayısıyla ben bunu nesnesini oluşturduğum esnada bu nesne içerisinde kullanamam. Peki ben bunu kullanmak için oluşturduğum o statik metodu kullanmak için ne yapmalıyım? Aynı statik sınıflarda verdiğim örnekteki gibi bakarsanız deneme sınıfı içerisinde topla diye bir metot var yalnız. Dolayısıyla ve ben bunu da diğer şurada yukarıda kullandığım gibi kullanabilirim. Hatta şunu kopyalayalım ve buraya yapıştırdıktan sonra şöyle bir şey yapalım. Bu topla, hesap topla yerine şurada deneme topla diyelim buna. Ctrl F5 ile çalıştırırsam yine aynı sonucu aldığımı görürsünüz. Dolayısıyla burada statik <clears throat> bir metot veya statik türden bir eleman statik olmayan sınıflar içerisinde bulunabilir. Fakat statik olan bir sınıf içerisinde statik olmayan bir eleman oluşturamam. Dolayısıyla bu çok önemli bir detay. Sadece bundan da bahsetmek istemiştim. Dersimizi burada sonlandırıyorum. Bundan sonraki derslerimizde yine pek tabii ki statik sınıfları değişik yerlerde kullanacağız. Ve değişik kullanım türlerinden de bahsedeceğiz. Burada bitirmiyoruz yine bu konuyu. Net Öğretim ekibi olarak size iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.